Bundan yıllar yıllar önce dedemgiller gidip de bir yerlerde arsa almışlar. Ben tapuma bakıyorum ama o arsaları göremiyorum arkadaş. Yani bunlar benim üstüme aktardınız da neden ben göremiyorum? Şimdi gidip de onun sorununu halledeceğim arkadaşlar. Bakalım zamanda yolculuk yaparak onları çözmeye çalışacağım. <laughs> Bakalım arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta harika bir oyundayız. Hazırsanız başlayalım. Bu arada sizler de videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Zamanda gidip de birazcık yolculuk yapalım bakalım. Şöyle önümüze bir kapı açıldı. Kapıdan ileri doğru git. Zaman makinasına bin diyor. Vallahi bineceğiz ama arkadaşlar bakalım bizi nerelere gönderecek acaba?
Bak bakalım beğenecek misin?
Abi beni mahcup ediyorsun ha.
Zaman makinesi.
Allah Allah.
Şimdi seyret.
Ee?
Bekle. Bak deminden şimdiye geldim.
Yol boyunca kulağında olsun diyor benim gözüm. Tamam. Zaman gemisine gel. Hoş geldik diyor. Hoş bulduk. Rogu'nun yerini takip ediyorum diyor. Tüm zaman ve mekan içinde herhangi bir yerlerde falan derken gittik vallahi arkadaşlar, gidiyoruz şu an. Hoppa. Kuzey Kutbu mu? 1909 mu? Oğlum daha ben orada yoktum yani. Ben daha yaşamıyordum. <laughs> Şöyle arkadaşlar gidip de bir şeyleri bulmamız lazımmış. Amerika keşfedilmeden önce benim dedem gelip de keşfetmiş ya. Benim dedem keşfetmiş buraları. Benim dedemin yerleri buralar. Buralar bizim arsamız yani. <laughs> Arkadaşlar şöyle yolumuza devam edelim bakalım. Bir tane adamcağız varmış. O bize bir şeyler yapacak ama ne yapacak bilmiyorum. Selam canım benim. Ne garip diyor arkadaşlar. Burada ilk ben vardım diye sanıyordum ama penguenler Kuzey Kutbu'nda mı? Niye olmasın ki? Olabilir yani böyle şeyler. Kuzey Kutbu mu, Güney Kutbu mu? Penguenler yaşamıyorum da arkadaşım. Yaşıyor yani, ana bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Ve penguenler aşağı doğru indi arkadaşlar. Biz de onları takip edelim bakalım, ipuçlarını aramamız lazımmış. Gidip de ipuçlarını bulalım bakalım. Esrarengiz bir yere doğru giriverdik. Vallahi buralarda buzulların altında böyle yerler var mı ki la? Vallahi gidip de keşfetmek lazım arkadaşlar. Yaptılarsa vardır yani. <laughs> Şöyle bir şuralardan atlayalım bakalım. Hoppa. Vallahi nereye gittiğimizi bilmiyorum ama buralardan düşmememiz lazım. 3 tane canımız var. Yani kedi gibi miyiz biz? Biz kedi miyiz hariç 3 tane canımız var bizim. <laughs> Şöyle devam edelim bakalım. Önümü de biraz görmüyor gibiyim ama arkadaşlar şöyle seçerekten zıplayaraktan şöyle geçiverdim. Geliyorsunuz, hadi gelin bakalım, gelin. Gelin hemen arkamdan. 3 kişi gidiyoruz arkadaşlar. Bir kişi daha gelecekti ama o nerelerde henüz bir fikrimiz yok. Geri döndü sanırsam, vazgeçti. Şöyle incecik yapmışlar. Şuradan düşmeden geçerim. <clears throat> Neyse arkadaşlar düştük ama yapacak bir şey yok. Şöyle devam edelim. Bir tane canımız gitti. Geriye kaldı 2. <clears throat> Neyse arkadaşlar bununla da idare etmek lazım. Şükretmek lazım. Bu nasıl bir cadılık diyor. Ben cadılık yapmadım ki. Ben öyle bir şey yapmadım yani. Onlar robot haydut buradaydı diyor. Hangi haydut? Ben nereden görmedim? Ben nereden görmedim? Bana söyle. <laughs> Arkadaşlar hızlı diyor. Tekrar başlıyor diyor. Onları devre dışı bırakmam lazımmış. Burada bir tane yumurta, bir tane balık, bir tane fare, bir de tilki gibi bir şey var. Tam olarak çözemedim. Şöyle rastgele basıyorum. İnşallah bir şeyler olacak. Hadi bakalım fare, kurt, murt. Ne yapıyoruz biz ama burada ne yapıyoruz yani? Tekrar dene diyor. Tekrar bir deneyelim bakalım ne yaptığımızı bilmeden. Şöyle inşallah arkadaşlar bu bizim canımızı falan götürmüyordur. Canımızı götürürse çok kötü olur. Şöyle tekrardan rastgele bastım. Yumurta, fare, mar. Aa, buldum. Buldum mu? Başardın diyor. Yaşasın. Başardım arkadaşlar ama bir şeyler oluyor burada. Sanırım sığınağın istikrarsızlaştırdın. Seni tekrar ışınlayacağım diyor. Bakalım. Aa, geri gelmişiz. Buraya kadar geri gelmişiz. Buradan şöyle yolumuza devam edelim. Kardeş yolunu açık olsun senin de. İnşallah buralardan kurtulursun. Ben buraları kurtardım sanırsam robotlardan, mobotlardan. Şöyle şimdi başka yere doğru ışınlanıyoruz. Antik Mısır 539 mu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Beni neden buralara getirdiler la? Oğlum beni burada ne işi var acaba? Mısır'da dedim. Acaba arkadaşlar buralara gelip de arsa marsa almış olabilir mi? Bunu yapmış mıdır? Bana böyle bir güzellik yapmış mıdır diyeceğim de bilemiyorum. Şöyle bir etrafa bakınalım bakalım. Buralarda sarı arkadaşlar diyor ki ışıklar olmaması lazım diyor. O zaman ışık mışık yokmuş. Yani yoksa onları bir şekilde yok etmemiz lazımmış. Şöyle hemen geçelim. Sağda solda yeşil yeşil şeyler var. Aa, düştüm düştüm. Ama bunlar bana neden yapıyorsunuz? Ne güzel tetler üstesinden geçiyordum ben. Sinir ediyorsun beni ya. <laughs> Şöyle bir tane bir şey aldım arkadaşlar. Bunlardan 8 tane toplamamız lazım. Ama lazım yani lazım. Hemen gitmem lazım beni buralardan. Şöyle şurayı da alalım. Geriye kalmış 4 tane. O 4 taneyi de hemen alalım. Buralardan gidelim bakalım. Daha bizi neleri götürecek acaba arkadaşlar, çok merak ediyorum. Şöyle geriye doğru geçelim. Şurada sarısa bir tane daha bir şey var. Öbürü başka yok sarısa. 7 tane var. 7 tane de sonrası şöyle bir etrafa gitmeden bir kolaçan edelim arkadaşlar. Bizi bakalım başka neler ışınlayacaksın. Son bir tane kaldı arkadaşlar, hemen onu da alayım bakalım ne diyorsun? Takım piramitlere karşı garip bir sinyal algılıyorum. Ne yapalım yani? Ne yapalım, bundan mı biz kurtaralım? Allah'ım ya. Sarı arkadaşlar sinyale doğru gitmemiz lazım. Şöyle gitmeden de etrafa bakıverdim. Gerçekten de çok güzelmiş. Gerçek böyleyse yani. Gerçeği böylesi güzelmiş. Oyun içinde olsa da görmüş olduk Mısır'ı. Şuralarda ne varmış ne varmış. Burada sarı arkadaşlar bir kişi var. O bizi seslendi, gel diyor buraya. Sanırsam şimdi buna yardım edeceğiz. Oğlum ya. Yani her defasında başınız neden bela sokuyorsunuz? Ben sizi kurtarmak zorunda mıyım?
Beni serbest bırak diyor arkadaşlar. Hemen şöyle yolumuza gidelim bakalım onu serbest bırakmak için. Güvende ol diyor. Önünde tuzaklar falan var diyor. Ruhlar kabilesi enstitüsünün koleksiyonunun yıllar önce kaybolan her şeyi bilen bir dünya dışı eseridir diyor. Piramide doğru girmemiz lazım. Şöyle piramide doğru girdik. Burada bir şeyler var arkadaşlar. Harita var sanırsam. Bu haritayla ilgili bir şeyler yapacağız. Kabul ediyor. Yakın zamanda terk edilenlerin ruhlarını uyandırma diyor. Yok, uyandırma yeteneğine sahipmiş. Vallahi bakalım arkadaşlar, buralarda ruhlar muhlar bir şeyler var diyor ama ne yapacağız? Şurada ileride bir yer işaret etmiş. Hemen oraya doğru gidelim bakalım. Ablacığım yavaş olur musun? Oho, ablamız aldı başını gidiyor. Ben de hemen onun arkasından hareketle gidiyorum. Arada bir de arkadaşlar haritaya bakmak zorundayım. Haritaya bakmadan yönümüzü bulamıyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde koşabilirsem. Hadi bakalım dolsun. Dolduktan sonra hızlı bir şekilde hoppa. Ablacığım önden önden. Önden önden ben giderim. Hemen şöyle de kaparım. <laughs> Arkadaşlar harita yenilenmiş sarısam. Orada soru işaretlerinin olduğu yere doğru git diyor bana. Orada sarısam bir tane kapı var. Kapımızı açmamız lazım. Bakalım içerisinde ne çıkacak çok merak ediyorum. Şöyle haritaya baka baka yolumuzu bulalım. Bakalım bakalım. Ron diyor. Hoşça arkadaşlar geliverdik hemen. Şöyle açıl susam susam. Bu ne la böyle? Bu ne? Tövbe bismillah. Ana canlandı. Vallahi canlandı arkadaşlar bu. Buraya gelmemeliydin diyor. Ama ne yapayım yani? Beni buraya getirdiler. Ne yapabilirim? Laneti uyandırdın diyor arkadaşlar. Yeni bir kehanet öngörebilirim diyor. Ne görüyorsun? Ölümüm mü? Benim ölümüm mü? Sen mi? Beni mi öldüreceksin? Allah'ım ya. İlk işine. İşine git hadi bakalım. Allah. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen geçelim bakalım. Harita tekrardan güncellendi. O iki yerdeki anahtarları da hemen almamız lazım. O da bizim peşimizde sarılsa peşimizde kovalıveriyor. Şöyle 2-3 tane de sığınak var diyor. Sığınaklarda saklanabilirsin. Vallahi zor durumda kaldığımız zaman sığınaklara saklanıveririm hemen ben vallahi. Saklanırım yani. Yakalanmak istemiyorum. Şurada iki canımız kalmış. O iki canı da düzenli bir şekilde kullanmamız lazım. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Bu ablamız sarı sabah işte. Allah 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 geliyor geliyor. Hemen şöyle sığınağa doğru girmem lazım. Huu, ucuz kurtuldum arkadaşlar. Sanırsam ucuz kurtulduk ama hemen gitmemiz lazım. Zaman aleyhimize işliyor gibi. Gerçi sağda solda zaman yok ama şöyle hemen bulmamız lazım. Nereye koydular? Şöyle içeri doğru girmem lazım sersem arkadaşlar. Labirent gibi yapmışlar. Allah geliyor. Geliyor sarısam. Gelince de buralar hemen titriyiveriyor. Şöyle ikinci anahtarımızı bulduk. Geriye kaldı bir tane anahtar. O anahtarı da sarısam ileri bir yere koymuşlar. Onu almak için biraz zorlanabiliriz arkadaşlar. Biraz zorlanabiliriz. Önümüze çıkabilir her an bu. Çıktığı zaman zaten demiştim. Burada sığınaklar falan var. O sığınaklarda saklanabiliriz. Ablamız yanlış yere gidiyor. Yani bütün işi ben mi yapayım? Bütün anahtarları ben mi bulayım?
Ne kadar terbiyesizsin ya. Vallahi arkadaşlar yakalanırsam gidip de o ablamızı döveceğim. Döveceğim yani. Beni burada tek başına bırakıyor. Aa döndü. Döndü sarısı Allah geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Hemen şöyle tekrardan bir sığınak mığınak bir şeyler bulmam lazım arkadaşlar. Koşamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Şuradan bir de neredeydi bu sığınak lan? Vallahi aa buldum. Buldum sığınağı buldum. Oraya girmeden hızlı bir şekilde koşabilirim ama peşimde birisi, peşimde sarısa benim. Vallahi peşimi bırakırsa güzel olacak arkadaşlar. Az kaldı gideceğim yere, dedim ki sarısam yanlış yere geldim. Şöyle sağa doğru girmem lazım. Aha geliyor. Geliyor tekrardan hemen şöyle geçmem lazım. Geçmem lazım. Hadi koşmam lazım. Koşmam lazım. Burada mıydı? Çıkışımız burası değil. Burası değil. Arkadaşlar vallahi bir yandan korkuyorum, bir yandan da işlerimi halletmem lazım. Şöyle sağa doğru dönelim dönelim. Geliyor hemen sarısa. Geldiği için de buraya saklandım. O kaybolduktan sonra tekrardan yolumuza devam edeceğiz. Şöyle bekleyelim. Sarısam gitti. Sarısam gitti arkadaşlar. Benim de yolum birazcık kaldı. Biraz kaldığı için de hemen yola koyulmam lazım. Şöyle bıdı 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 koşuyorum. Şöyle sağa mı döneceğiz, sola mı döneceğiz? Şurada arada bir yerde bir şeyler var sarısam. Hemen gidip onu da alalım bakalım arkadaşlar. Ondan sonra da sona doğru gitmemiz lazım mı ya da öbür arkadaşımız gittiği için beni de oraya ışınlayabilir. Şöyle geçelim. Hoppa, son olarak da bunu almış bulunuyoruz. Buradan sonrası haritanın güncellendi diyor. Bakalım haritada nereye gitmemiz lazım. Yani yeter artık. Yeter yani, bıktım senden. Oraya kadar ben nasıl koşayım ki ya? Aa geldim arkadaşlar. Bir anda geliverdim. Sanırsam arkadaşımız gittiği için de biz de geçebiliyormuşuz. Orada az önceki arkadaşımızı gördüm. O nasıl geldi ki buraya? Kendi kendine mi geldi? Öbür taraftan ışınladılar mı? Bir şeyler yaptılar sanırsam. Hayatların için korkuyorum diyor. Rogue'yi aramak için diyor bir şeyler falan yap diyor. Çocuk kralını öbür dünyadaki hak ettiği yere geri döndürüyorum. Hadi görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Zaman zayıflıyor. Karanlık gelecekte seni bekliyor. Gerçekten seni bulacaktır. Beni bulacaksa gerçekten bulsun artık yani. Bulsun ya. Dolabı gemiye geri taşıdım diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi bizi nereye ışınlayacak? Sanırsam artık yani son yere doğru ışınlanıyoruz gibi hissediyorum. Dünyayı ben mi kurtaracağım la? Dünyayı ben mi kurtarırım yani? 3-5 yeri kurtardık. Londra 1599. Oho. Valla baya baya böyle arkadaşlar gerilere doğru tekrardan gittik. Şuraya bir girelim bakalım, buralarda bir şeyler var diyor. Onları bulmam lazımmış. Ne bulacağız ki? Buradan da çıkamıyoruz. 1800'lere kadar Londra'da elektrik kullanılmıyormuş arkadaşlar. Elektrik kullanılmıyorsa o zaman bu elektrikler neden açık? Ve burada televizyon ne işi var? Değil mi? Globe Tiyatrosu'na git diyor arkadaşlar. Şöyle Globe Tiyatrosu'nu ok işaretiyle gösteriyor. Burası olsa gerek. Ama diyor ki burası engellendi. Yani beni buraya kadar getirip de neden geri döndürüyorsun? Ne kadar saçma bir şey ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs> Neyse arkadaşlar bu sefer sarsa bizi bunların içerisinden gönderiyor. Şöyle hemen geçelim bakalım. Ablacığım yavaş yavaş. Ana gitti. Gitti vallahi ya, kız gözümün önünde gitti. İnşallah daha canın vardır diyorum ama sanırsam arkamıza bir bakacağım şuraya geçtikten sonra. Sanırsam arkadaşlar canım hani kalmamış bunun. O yüzden de ben şimdi tek başıma yola devam etmem lazım. İnşallah ölmem, ölmem, ölmek istemiyorum artık. Gerçi arkadaşlar ölmedik. Daha iki canımız var, bir canı daha gitse bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ama daha yolumuzun daha uzun olduğunu tahmin ediyorum diyeceğim de. Vallahi bu neymiş la böyle? Burada sarırsam bir tane kötü adam var. Bu bir tuzak. Git buradan. Git buradan diyor Shakespeare mi? Ana Shakespeare burada ne işi var? Gelecekte yaşıyor. Paradoks makinesi aşırı yükleniyor. Statik sesleri falan var diyor. Arkadaşlar büyücülük mü? Beni durdurabileceğini mi sanıyorsun? Geçmişi kurtarmak için gelecekten buraya mı geldin diyor arkadaşlar. Evet geldim. Geldim yani ne olmuş? Allah'ım ya. Dünya yanlış diyor arkadaşlar. Bir yalan, bir performans. Cazibeyi bitirme zamanı geldi diyor. Ama ben seni bitireceğim la. Şimdi ben seni bitireceğim. Ana böyle küçük küçük robotlar var arkadaşlar. Onları öldürmek lazım. Sanırsam öldürdükten sonra da şuradaki şeyleri mi açacağız? Ne yapacağız? Bir şeyler yapacağız gibi. Rogue'nin sağlığında düşürmemiz lazım. Her şey benim elimde. Her şey benim elimde. Tek başıma kaldım ben buralarda. Garip ellerde tek başımayım ben. Tek başımayım ya, ne yapayım ki? <laughs> Arkadaşlar hemen şöyle şunu da açıverelim bakalım. Ondan sonra da Rogue'yi vuracağız. Sanırsam ona vuracağız gibi hissediyorum. Geliyorum Rogue. Savunmasızsın. Artık elime düştün. Ah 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 ah. Hemen geçtiler. Hemen geçti. Geç kaldık. Şöyle tekrardan robotları üstüme saldı arkadaşlar. Ama onun bir canını alıverdim hemen. Onun bir canını aldım. Anam anam ben de gittim. Ben de gittim. Bir canım gitti. Geriye kaldı bir can. Ne güzel böyle arkadaşlar yerlerde sürünüveriyorum ben ya. Yani böyle ölümümü de ortaya koymuşsunuz. Ben burada ne iş yani? Ne yapmam lazım bir burada? Şimdi ne yapmam lazım? Hem öyle kendimi önünde görürken de yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha güç geldi bana. Daha güç geldi. Hemen şöyle bunu da açtım. Bekle beni Rogi. Geliyorum. Seni parçalayacağım. Son iki tane daha. Aa, bir tane daha canım arkadaşlar bitti. Bir tane daha canı kaldı. Onu da hemen alıvermem lazım. Şu robotların da üstesinden hemen gelmem lazım. Hadi bakalım. Yani siz kimsiniz ki? Siz kimsiniz de benim karşımda? Kimsiniz acaba? Söyleyin bana. <laughs> Hemen şöyle şunları da aldım arkadaşlar. Son yeri de patlatalım. Ve Rogi'nin de üstesinden gelip buralardan kurtulalım ve kurtaralım. Dünyayı ben mi kurtaracağım ki dedim ki sanırsam kurtardım arkadaşlar. Bunu durdur, kazanamazsın, hayatta kalamazsın. Ha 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 diyor. Bana bir şey gerçeğini gösterdiler. Bu dünya, sen ve ben, etrafımızdaki her şey gerçek değil. Sadece verilerde varız diyor. Ama ben varım. Ben varım yani. Varmaya yani varıyorum. Varıyorum.
<laughs> Arkadaşlar başardın diyor. Gelecek kurtuldu. Hepimiz seninle gurur duyuyoruz. Teşekkür ederim canım benim. Eve artık geri dönüş sağlayabiliriz sanırsam. Gelecekte bir kez daha güvendi. Zamanın kahramanısın. Her zaman hatırlanacaksın diyor arkadaşlar. Adımı dağlara yazsan olmaz. Karşılamaz ki benim yaptığımı. <laughs> Arkadaşlar Metaverse'de bana sanırsam bir tane villa verdiler. Bu villa benim mi la? Benim olsun ya. Lütfen. Lütfen benim olsun. <laughs> Arkadaşlar bizi lobiye döndürdü kurtardığımız için. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağdan soldan videolar çıkacaktır. Onları izlerseniz beni mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.